Kızımın gözleri senin kocana veriliyor. Bunu bana kimin söylediğini hiç düşündün mü?
Hayır.
Avdeş.
Senin hayatının karanlığı ancak ölümle sona erecek Rajeev Chandel. Ben mahvolsam bile senin ışığı görmene izin vermeyeceğim.
Aa! Doktor bir şey yap çabuk. Aa! Başım patlıyor, bir şeyler yap.
Ameliyatın bitmesine bir buçuk saat kaldı. Ya gözler gelmezse?
Gelecektir.
Bak Avdeş, ameliyat için geç kalıyoruz. Beni dinle. Bırak gideyim, yalvarırım bırak beni. Çok geç olacak. Bırak.
Boşuna uğraşma Kuhu. Yanlış yola girmene izin vermeyeceğim.
Bırak, yalvarırım bırak. Aa!
Gir Dünyama yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.